He?
Ben bilmiyorum şey ne oldu ona?
Balığa yüzme... Ana komple yutmuş ya. Balığa yüzme mi öğretiyorsun ya?
Ya yok şey ne oldu?
Ya solungacına girdi ya komple yuttu. Ya solungacına girdi ya komple yuttu. Ha, solungacında. Oo, gırtlaktan çıkartmış onu. Komple yutmuş.
Bak görüyor musun? Kedi balığı gezdiriyoruz. Barajda kedi balığı gezdireceğiz şimdi. Balıkları gezintiye çıkarıyoruz. Görüyor musun bak. Bak adam boyunda var. Karada kedi köpek gezdiriyoruz. Bak burada da kedi balığı. Şimdi balıkları şu an balıkları şeye çıkardık.
Pervane hayvan. Gezinti.
Gezintiye hadi. Evet hadi. Hadi hayvanları gezintiye çıkardık bak. Bak bak hayvanları şu an gezintiye çıkardık, görüyor musun?
Gitsene Olgun abi.
Evet. Evet hayvanlar şu an bakın evet şu anda balıkları gezintiye çıkardık.
Yapacağımız bir şey yok zaten.
Evet şu an balıkları gezintiye çıkardık. Evet.
Vurmaz burada.
Hadi gezdirin gelin şunları Sercan.
Vurmaz aynen.
Hadi şunları gezdirin gelin kardeşim. Hayvanlar azıcık gezsin gelsin, hava alsınlar biraz.
Vurur o. Vurmaz.
Evet hayvanları şu an gezdiriyoruz.
Değil de balığı balık vurmasa.
Barajda hayvan hayvanları tamam.
Gelince ben sana ayrıntılı video yapacağım abi.
Şimdi.
Alıp da elimle yakaladım.